Abi Erhan vurulmuş abi. Nasıl vurdular? Durumlar nasıl? Abi pusuya düşürmüşler abi. Erhan'ın durumu kötüymüş abi. Ne yapacağız abi? Abi ne yapacağız abi? Adamı buldunuz mu? Bulduk abi. Nerede? Arkadaşlar depoya aldılar abi. Gidelim. <laughs>

kesesem yapar mısın? Yapamam. Kes desem keser misin? Ben keserim tamam. Al o zaman kes. <laughs> Kimi mevazi gelsin. Ne saçmalıyorsun abi ya? Ne saçmalıyorsun? Söyle abi. Tamam. Kaplar köpek. konuşacaksın lan. Beni hiçbir türlü konuşturamazsın. Konuşacaksın köpek. Kim bulaştırdı lan seni? Tamam abi Nerededir lan? Dur. Kayın mı abi kafasına? Tamam abi konuşacağım. Sökme evet, mati kafasına. Tamam konuşacağım dedim. Kötü seni bu işi. Zafer. Kim bu Zafer? Zafer. Kürt Zafer. Nerede bu Zafer? Mekan. Orusun yanındaki zamanlıkta. Nerede bu zamanlık? Orusun yanında. Hangi? Mebati. Mebati. Abi. Mebatim. abi. Mebatim. abi.

належемо або що не ту кабель чи мимо злазити C'est ah oui. ouais. un ouais. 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 ouais.